Merhaba Kova burçları, nasılsınız? Temmuz ayında sizi neler bekliyor? Aşk, genel kariyer, ruhsal, ruhsal anlamda. Dolar butonundan maddi ve manevi olarak yorum yapan, abone olan ve beğeni yapan ruhtaşlarım için şimdiden teşekkür ederim. Evet, bir bakalım. Üç tane desteğiyle başlayacağız. Klasik Katina evrensel enerji kartıyla şöyle köşeye alalım arkadaşlar. <clears throat> E, alma verme dengesini unutmayalım güzelliklerim. Tarot altı Nur'dan bana ulaşabilirsiniz. Kişisel özel bakım için. Bir bakalım. Genel anlamda sizi neler bekliyor güzelliklerim. Genel anlamda sizi neler bekliyor? Evet. Değnek ikilisi, tılsım onlusu, kılıç prensi, kader çarkı ve değnek onlusu. Şöyle de tripodumu düzelteyim arkadaşlar. Evet. Şöyle biraz şöyle yerleştireyim. Şimdi güzelliklerim, ruhsal anlamda, genel anlamda nasılsınız? Öncelikle kendinizi maddi olarak ve manevi olarak güçlendirmek istediğinizi görüyorum. Kadersel olarak bir şeyleri değiştirmek istiyorum diyorsunuz. Yani hayatımda var olan, radarında gitmeyen, yörüngeyi değiştirmek istediğim bir şeyler var diyorsunuz. Ama önüm kapalı, engellerim var, blokajlarım var diyorsunuz. Badem. Köpeğim havlıyor da kusura bakmayın arkadaşlar. Eğer biraz daha havlarsa durdurmak zorunda kalacağım. Ve arkadaşlar öncelikle şöyle söyleyeyim. İki işi birden halletmeye çalışıyorsunuz. Maddi olarak e, kendinizi başka bir yerde görmek istediğinizi görüyorum. Şans olarak e, kendinizi yenilemek olsun, fikir ayrılıkları olsun, ailenizin sizden baş, istediği başka bir iş olduğu ya da meslek olduğu gündemler olabilir. Sizden beklenen bir meslek var ve onun dışında bir meslek yapıyor olabilirsiniz. Önünüz ne kadar kapalı olsa da şans sizden yana dedi kartlarım. Evet, ne kadar yollar kapalıymış gibi gözükse de aslında ikisi de iki yolunda açık dedi. Yani hangi fikri yönlendirmek istiyorsanız, hangi fikirle ilerlemek istiyorsan, hangi seçimle ilerlemek istiyorsan ikisi de gerçekten de sonu güzel diyor. Evet, kapanı kısılmış hissedebilirsin bazı konularda kendine. İki işi birden hallediyorsun, yorulduğunu hissediyorum. Aşk konusunda da e, çevresel olarak gündemler ya da çevredeki insanların sizin ilişkinizle alakalı bir şeyler söyleyeceğini ve göze batacağınızı görüyorum. Buna dikkat edin. Yani nazar göz gibi. Kariyer anlamında dediğim gibi önünüz kapalı olsa da tekrar açılacak arkadaşlar. İki seçeneğimizin olduğunu gördüm ve değerlendirme aşamasındasınız. Bakalım. Ay kartı çok ikilem geldi kova burçları ve haksızlık olsun, hilekarlık olsun, sizden çalınan bir şeyler varsa bunu gerçekten de artık diyorsunuz ki sindiremiyorum, benden çalınan şeyleri geri almak istiyorum diyorsanız alınacak güzelliklerim. Çünkü gerçekten de hırslı, azimli, ne yaptığını bilen ve tutunu koparan bir insan olduğunuzu görüyorum. Evet, çok karmış karışığım ya da ikilemlerim var. E, mantık konusunda ilerlemek istiyorum. Artık kendimi gizli gizli geliştirmem gerekiyor. Ya da kartlar diyor ki eğer söylüyor hani bunu kendinize söylemiyorsanız kartların önerisi şu. Gizli gizli yap, sessiz sessiz ilerle. Kariyerde zaten yükselişe gireceksin. Lider, lider pozisyonunda olmak istiyorsan eğer yeni bir fırsat sana doğru geldiğini söyledi. Tabii bu ikilem içerisinde. Çok fazla kimseye söylemeyin dedi bunları. Devam edelim. Aşk konusunda ne söylemek istersin? Asılan adam, kupa üçlüsü, tılsım beşlisi. Evet, aşıklar kartı. Arkadaşlar, birbirini seven iki insan görüyorum burada. Gerçekten de karşılıklı, masum, saf, e, huzurlu bir ilişki olabilecek kapasitede bir ilişki söz konusu. Fakat burada bir ayrılma, burada bir uzaklaşma, burada bir kopukluk, bir ciddi ilişkiden dönülmesi ya da evlilik konusundan dönülmesi ya da evliydiniz, ayrıldınız ama birbirinizin uyumu mükemmeldi. Asılan adam geldi arkadaşlar. Sizden gizlenen bazı konuların olduğunu söylüyor aşk hayatında. Evet, mutlu edebilirdin. Evet, huzur verebilirdin. Evet, keyif aldırabilirdin. Ama karşı taraf şu an Geçmiş ve şimdikini karşılaştırıyor. Geçmişte mutluyduk. Geçmişte şöyleydik. Geçmişte e, bana çok değer verdi bir insan. O da sensin. Ve hep masum, saf enerjilerle yaklaştın. Ama şu anki enerjim karda gibiyim diyor. Hani yazımı kışa çevirdin. <laughs> Ama bence senin sayende değil, onun sayesinde ya da anlaşmazlıklar oldu arkadaşlar bazı konularda, konularda bir gizemli bir konu oldu ve sevginiz olurken ayrılmak zorunda kaldınız. <clears throat> Evet arkadaşlar, devam edelim. Aşk konusunda çok güzel bir ikili görüyorum burada. Kupa dörtlüsü, değnek prensi, tılsım üçlüsü ve kupa kralı. Bu adam karşınızdaki adamsa, fark etmez kadınsa, eğer karşı taraf beni seviyor mu diyorsanız aşık arkadaşlar. Şöyle de iki insan görüyorum. Şöyle mükemmel ikili, karşılıklı duyguları olan, huzurlu, keyifli sohbetler, aslında mükemmel ikili olabilecek seviyede olduğunuzu ve güçlü bir ilişkide olabilecekken burada açıkçası birbirinizi yormuşsunuz. Ben, ay konuşamadım. Birbirinizi kırmışsınız. Hayal kırıklığına uğratmışsınız. Başkalarının lafları, sözlerine inanan karşı taraf var arkadaşlar. Biraz toyca hareketi sergilemiş. Kaplumbağa edasında yaklaştığını görüyorum. Açıkçası burada kupa kralı, evet duygularım var. Yengeç, akrep, balık burcundan olabilir bu insan. Eğer yengeç, akrep, balık burcundan değilse karşı taraf arkadaşlar şu özellikleri taşıyor. Evet seni seviyorum ama bak aması var. Gelemiyorum ya da adımımı atamıyorum. Kaplumbağa edasındayım. Evet deli gibi seviyorum seni. Ee, aşığım sana ama buzdağının görünmeyen kısmı var arkadaşlar. Yani size göstermediğinden daha çok, gösterdiğinden daha çok sizi sevdiğini görüyorum. Göstermediği kısım daha fazla. Yoğun aşk, tutku, ihtiras, mükemmel bir ikili olduğunuzu görüyorum. Fakat kişilerin arasına üçüncü kişiler girmiş. Yani bu üçüncü kişi ben daha çok e, çevre görüyorum. Aileler olabilir. E, maddi olarak olabilir. Çünkü mantık boyutunda da görüyorum bazılarınızı. E, örnek veriyorum, çok çoğu kez sizin önünüze fırsatlar sunulmuş. Ama karşı taraf bunu becerememiş arkadaşlar. Sizi değerlendirememiş. Sizin değerinizi bilememiş.
Hayır, bilememiş açıkçası. Katina'ya da bakalım şöyle. Yani siz şu halde olacağınıza birbirinize karşı ben istemiyorum, yorgunum, e, yıprandım, geriye çekildim, tetikte bekliyorum. Birbirinize hep savaş açmışsınız arkadaşlar resmen. Tamam mı güzelliklerim? Evet. Hayal kırıklığı, içten pazarlıklı, kötü ruhlu sözler ve yaptıkları yaptıklarıyla insana zarar veren bir kişi söz konusu. Yani şöyle söyleyeyim, bu adam beni seviyor mu dediniz ya, şüpheleriniz olduysa eğer açıkçası size bir itiraf gelebilir ya da e, sizi bir lafıyla e, kalbinizi tekrardan çalabilir, kapınızı tekrar aralayabilir. Hayırlı olmayan bir karşılaşma, kötü bir değişiklik söz konusu aşk konusunda arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim, e, bu toparlanacak diyor. Temmuz ayının sonuna kadar aşk, e, aşk tekrar kapınızı çalacak. Tam dedim. Dedikten sonra burada arkadaşlar aşk tekrar kapınızı çalacak dedim. Evet, zayıflıklar, fırtınalıklar, fırtınalar, e, yaralanmış ancak güçlü bir kalp var demiştim. Burada güçlü bir aşk var demiştim. Ve şunu söyleyeyim ki bu kişiyle buluşabilirsiniz. Eğer buluşamıyorsanız dördüncü boyutta ya da ruhsal boyutta buluşacağınızı, rüyada buluşacağınızı görüyorum. Bazılarınız arkadaşlar yüzde yetmişiniz buluşacaksınız. Bu insanla tekrar olacaksınız. yüzde otuzunuz. Yani aldatan bir kişi görüyorum burada. Hani ne kadar seviyorum, bitiyorum. Belki de bu kupa kralını çıkarmasının sebebi e, size sürekli sevgi vermesi, sevgi vaat etmesi ya da vaatlerde bulunması. Sizi böyle kalbinizi çalmış, çok aşık olan bir insan olabilir bu. Hani e, kadını prenses gibi ya da erkeği kral gibi hissettirecek bir kadın söz konusu olabilir. Artık siz hikayenize göre şekillendirirsiniz kime bakıyorsanız. Öyle söylemek istiyorum hani. Bakalım. Devam edelim. Evet, çevresel etkisine açık olmak. Arkadaşlar çevresel faktör engeli çok olacak dedim. Ama insanlarla şefkat, empatiyle ilerlemeniz, duyarlı olmanız daha iyi olacak. Şu sıralar sorumluluktan kaçabilirsiniz. Hayal dünyasınız, dünyanızda yaşayacağınızı görüyorum. Korku, tedirginlikler, gelgitler olacak. Sezgisel huy, hisleriniz artışa geçeceğini görüyorum. Annelik enerjisi söz konusu olabilir. Anneden yardım alıyor olabilirsiniz. Ya da anne duası olabilir bu. Bu siz de anne olarak e, annesinizdir. Hani anne ile alakalı, anne çocuk ilişkisiyle alakalı bir gündem olabilir. Evet, psikolojik zorluklar var. E, yer aldığın yerden edindiğin tecrübeyle başkalarına yardım edeceğini, el uzatacağını, zaten empatlik ve şefkat duyarlılık geleceğini geliştireceğinizi bu Temmuz ayında görüyorum. Ruhsal olarak yaralı olacağınızı arkadaşlar, ne kadar yaralı olursanız şifacı o kadar olursunuz. Yani yer aldığınız yerden e, hani öğrendiğiniz bir şeyi başkasına e, öğreteceğinizi ve ayak izlerinizi takip ettireceğinizi görüyorum. Bir kişinin elinden tutacaksınız, destek vereceksiniz. <clears throat> Planlı hareket etmek, ileri görüşlü, rasyonel düşüneceğinizi ve bir karar alacaksınız. Eşitliği ve adaleti her zaman e, savunmanız gerektiğini, evet şartlar ne kadar zorlasa da doğru yolu bulacağınızı gördüm güzelliklerim. Umarım beğenmişsinizdir. Tarot Altrenur'dan kişisel özel bakım için bana ulaşabilirsiniz. E, şifa olsun. Zaman zaman size niyet ettim. Sadece Temmuz ayı için, tabii ne zaman dinliyorsanız. Ayrıca güzelliklerim, abone, abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı e, unutmayalım. Dolar butonundan destek olan ruhtaşlarım için teşekkür ederim. Manevi olarak da beğeni atan, yorum yapan güzelliklerim için de bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.